Esselamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Şefin Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika sunumuyla, mükemmel görüntüsüyle çok şık bir tarifle geldim efendim. Öncelikle çok az malzemeyle her evde bulunan malzemeler ve zamanımızı sadece 10 dakikanızı toplamda fırında dahi 15 dakikanızı alacak bir tarif. Çayınızı koyun, hemen 5 dakikada onu hazırlamaya başlayın. Anında hazır. Böyle söyleyeyim size. Eğer siz de pazar kahvaltılarına önem veriyorsanız ve gerçekten özen gösteriyorsanız lütfen bu pazar bunu deneyin ve fikrinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Sevgili arkadaşlarım, çok gerçekten damak tadımıza uygun ve çok lezzetli bir tarif. Siz de şöyle seyrederken ben hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Öncelikle hemen 4 adet orta boy domatesimizi aldık. Bir tahtanın üzerine ve hemen yıkadık domateslerimizi. Hemen onların kapağını alacak şekilde, yani onları kapak yapacak şekilde kestik. Şu şekilde çok kalın olmayacak alt tarafı ama çok ince de olmasın. Çünkü onları da kullanacağız. Dörtüne de aynı işlemi yapalım sevgili arkadaşlar. Bu arada Enes de tezgahta bana yardımcı oluyor. <laughs> Ayağından tanımışsınızdır muhtemelen. Hiçbir zaman yanımdan ayrılmıyor sevgili arkadaşlar. Birlikte hazırladık diyebilirim. Evet, 4 domatesimizin kapağını ayırdık ve kenara aldık. Onları da kullanacağız daha sonra. Ve hemen bir bıçak yardımıyla içindeki damarlarını hafiften aldım. Kenarlarını kestim ve daha sonra bir kaşık yardımıyla içindeki iç kısmını aldım. Yani onu oyduk. Şöyle bir daha göstereyim size tekrardan. Şu kenarlarından yapışık olan yerlerini var ya, oralarını ben işte bıçakla alıyorum. Kestim daha doğrusu. Daha sonra bir kaşık yardımıyla dışını zedelemeden sevgili arkadaşlarım, dışını zedelersek iç malzemesi daha sonra dökülür çünkü. Bu şekilde yavaş yavaş alt tabanına da dikkat edin yırtmazsanız. Ve hemen hepsini aynı şekilde içinden çıkarttığımızda sakın dökmeyelim sevgili arkadaşlar. Onu kenara aldık. Daha sonra biz onu, ben kendi adıma menemen yaptım. Siz de onu daha farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve hemen dolmalarımızın içine birazcık maydanoz kestim ve tabanını yerleştirdim elimle. Daha sonra üzerine kaşar rendesi. Siz istiyorsanız dilim halinde de ekleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Ben rendeledim daha rahat erisin diye. Ama tabii ki pişeceği için sıkıntı olmaz. Dilim de olsa eriyecektir. Sıkıntı değil yani. Evet, bu şekilde üzerine yerleştirdik.
Ve hemen sevgili arkadaşlar 4 adet domatesim vardı. 4 adet de yumurta getirdim. Her bir domatese bir tane. Şöyle bir denedim sevgili arkadaşlar. Bütün akıyla koysam nasıl olur diye. Birazcık fazla oldu bütün akıyla koyunca. Sadece sarısını kullanmak istemedim açıkçası. Dedim ki ikisini birlikte kullanayım. Fakat birazcık fazla oldu. Bu sefer dışarıya taşmaya başladı. Hemen ne yaptım? Birazcık akından aldım. Yarı yarıya diyebilirim. Yarı sarı, yarısı da akından bu şekilde koydum. Geri kalan beyazlarını hemen küçük bir tabağa aldım. Şu şekilde sevgili arkadaşlar. Birazcık beyazından bıraktım tabii ki. Dördüncü domatesimi de hazırladım. Ve üzerinden beyazını ayırmıştım ya sevgili arkadaşlar. Onları da boşluk kalan yerlere hemen yavaş yavaş yerleştirdim. Bir kaşık yardımıyla o beyazını yani dökmedim. Onu da kenarına yerleştirdim daha sonra. Ve şimdi bir uygun böyle fırına girebilecek bir tepsinin altını yağladım. Ve kapaklarını aldım. Gördüğünüz gibi koydum alt tabanına. Üzerine de domateslerimi alıyorum. Bu şekilde birazcık domatesler yamuk olduğu zaman kapağı şey oluyor. Sağa sola dökülmeye çalışıyordu. Birazcık ona dikkat etmemiz gerekiyor. Domates seçerken ben onu hiç dikkat etmemiştim. Daha doğrusu bunu düşünmemiştim. Yanına da bırakabiliriz. Hiç sıkıntı değil yani illa üstünde olması şart değil. Ben daha sonra zaten yanına aldım hemen. Ve bu şekilde hemen birazcık tuz ekledim. Yumurtaların üzerine serpiştirdim parmak arasıyla. Daha sonra birazcık da karabiber ekliyorum. Çok yakışıyor biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve buraya isterseniz, arzu ederseniz birazcık da mayonez ilave edebilirsiniz. Benim aldığım tarifte mayonez de vardı sevgili arkadaşlar. Ben eklemedim. Siz arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Birazcık maydanoz ekledim daha sonra tekrardan ve üzerine şimdi koyabildiğiniz kadar kaşar peyniri koydum. Bunların miktarlarını söylemiyorum çünkü bu tamamen size kalmış bir şey. O yüzden yani kaç adet domates yapacaksınız ona göre kaşar, ona göre yumurta ayarlamanız gerekiyor. O yüzden ben adetini mesela söylemedim çünkü çok da önemli değil yani gramajı burada. Bu şekilde üzerini ben kaşar peyniriyle göz kararı doldurdum ve hemen fırına gönderdim. Onların üzeri böyle nar gibi kızardıktan sonra hemen getirdim. Çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişmişler. Bir spatula yardımıyla önce alt tabanlarını aldım. Tepsime yerleştirdim. Servis tabağına. Daha sonra üzerine domateslerini de ekledim.
Bütün domateslerimi servis tabağına aldıktan sonra şöyle size bir böyle yakından göstereyim istedim. Birazcık maydanoz, maksat süs olsun diye, güzel bir görüntü olsun diye, istemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Bu arada sevgili arkadaşlarım, maydanoz yerine, içine koyduğumuz maydanoz yerine taze soğan da ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz kullandım ama siz arzu ederseniz taze soğan da kullanabilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz de, tamamen size kalmış. Evet, gerçekten çok güzeldi ve tadı da çok güzeldi sevgili arkadaşlar. Yani deneyin, dediğim gibi çok az malzemesi var. Denemenizde bir zararı da yoktur. Yani fazla evde bulunan malzemeler olduğu için çok sizi sıkıntıya koymayacak. İçi de çok güzel pişmişti. Yumurtamız tamamen kaşarla birleşmiş ve çok lezzetli görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, bizden bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir tarifte tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.